Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ne zamandır yapmadığım Bir Dilek Tut açılımını tekrar etmeye karar verdim. Ama öncelikle şu an kanalımızda Eylül iki bin yirmi tarot yorumları var. Onlara bir göz atarsanız, bir de açıklama kısmında yer alan bilgiler, e, aracılığıyla yeni, e, çekilişimize katılırsanız çok sevinirim. Evet, klasik tarot ve melek kartları aracılığıyla, e, dileğiniz hakkında neler yaşayabilirsiniz, en yüksek potansiyeller nelerdir, onları görmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi burada iki deste var. Biri beyaz taşla, diğeri de yeşil taşla sembollendirilmiş. Burada videoyu durdurup seçebilirsiniz. Ben beyazla başlamak istiyorum. Evet sevgili beyaz taşı seçen arkadaşlarım, açılıma tekrar hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi üç tarot kartımız var, iki melek kartımız var. Biri Doreen Virtue'nun, diğeri de Becky Kala Erikli'nin. Şimdi bu kartlar aracılığıyla dileğinizle alakalı olarak en yüksek potansiyelleri görmeye çalışalım. Bu arada Eylül iki bin yirmi tarot yorumlarına ve diğer açılımlara kanaldan ulaşabilirsiniz. Evet, bakalım. Hmm. <laughs> Aa, evet. Gayet iyi. Hmm. Şimdi öncelikle şunu söyleyebilirim beyaz taşı seçen arkadaşlarım için. Sanki dileğinizle ilgili olarak önünüze bir fırsat çıkmasını istiyorsunuz ama bu fırsat bir türlü çıkamamış. Yani siz uygun zamanı kollayıp harekete geçmek istiyorsunuz dileğinizle ilgili olarak. E, bu uygun, e, zamanı ve fırsatı bekliyorsunuz. E, dileğiniz maddi bir meseleyle ilgili olabilir, bir işle, para durumuyla alakalı olabilir. Ama aynı zamanda tılsım, e, dünya ile ilgili olan her şeyi temsil ettiği için, ki bunun içine dünya, bizi dünyaya bağlayan, yaşama bağlayan her şey, e, girdiğinden tabii bunu bir aşk, e, veya ilişki olarak da düşünebiliriz. Daha, e, sonradan tabii ki. Ama genel anlamda dileğinizle artık içinizden her neyi niyet ediyorsanız, her ne zamanda diliyorsanız, çünkü bu zamansız bir açılım, e, sanki bu konuyla ilgili olarak bir fırsat, şans bekler gibi bir haliniz var. Ben bu, e, fırsatın çıkacağını düşünüyorum karşınıza. Hatta hiç beklenmedik bir anda çıkacakmış gibi de bir hali var. Çünkü aslar her zaman için öyledir. Beklenmedik anları temsil eder. E, ve bununla birlikte aslında son derece güzel bir, e, zamana geçeceksiniz ve, e, birçok konuyla alakalı olarak kendinizi motive ederek hayatınıza öyle devam edeceksiniz.
E, büyücü kartı ile birlikte onu görüyoruz. Birçok anlamda dengelendiğinizi görüyoruz. E, burada her ne kadar öncelikli olarak maddi bir konuyla mı alakalı diye düşünsem de aslında burada sizin hayatınızı büyük anlamda değiştirecek olan bir dilek olduğunu ve temel motivasyonun bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü büyücü kartında masanın üstünde yer alan sembollerin dördü de taroda olan semboller ve hayatın her yönünü simgeler. Yani bu öyle bir dilek ki beyaz taşı seçen arkadaşlarım bir fırsat çıkarak gerçekleşecek ve gerçekleştiği andan itibaren de aslında hayatınızda birçok şeyi değiştireceksiniz. Ve bu sizi zafere giden, e, götüren daha doğrusu yol olacak. Yani dileğinizin e, sonunda evet ben istediğimi aldım, ben bu işi başardım diye bir e, gösteriye de dönüştürebilirsiniz bu işi. Eğer şovu seviyorsanız <laughs> sevgili beyaz taşı seçen arkadaşlarım. Ama ben melek kartlarını e, bu dilekle ilgili olarak blokajları görmek için e, veya bize iletilen gizli mesajı çözmek için e, seçmiştim. Bir Teresa meleği geldi, bir de nefes al mesajı geldi. Teresa'nın mesajı ise bize mola. Başka herkesin ihtiyaçlarıyla ilgilenmekle çok meşgulsün ama şimdi durup kendine ilgi gösterme zamanı. Belki de buradaki tılsım asıyla bağlantılı olarak dışarıdaki dünyayla o kadar çok ilgilendiniz ve o dünyaya o kadar çok adapte oldunuz ki kendi ne istediğinizi unuttunuz. Veya istediğiniz şeyi dışarıdaki dünyaya fazlasıyla bağladınız. Ama halbuki istek dediğimiz şey önce insanın kendi kalbiyle ilgili olan bir durum. Öncelikle kendiniz için isterseniz ve kendinize yönelirseniz bu dileğin gerçekleşmemesi için herhangi bir engel yok. Ve ardından gelen nefes al kartı da bize buna yakın bir e, mesaj veriyor aslında. Buradaki molayla da örtüşüyor. Bugün e, kartları e, karıştırırken e, videoyu çekmedim. Oraları atladığınızı biliyorum. Çünkü ben de izlerken atlıyorum. <laughs> Başka arkadaşları izlerken. E, yani bu iki kartın e, denk gelmesi e, belki inanmayanlar vardır ama e, seçtiğim için ve böyle denk geldiği için ben aslında seviniyorum. Demek ki vermemiz gereken mesaj gerçekten bu. İnanmayanlar diğer videolarıma bakabilirler. Kartları tek tek seçiyorum ama bugün e, edit kısmında e, çok vaktimi ayıramayacağım için kartları önceden seçtim. Siz izlemiyorsunuz. Evet, nefes al mesajı geldi. Nedir? Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak, ışılda. Belki tam da bu an bu mesajı aldığınız için burada yazanı uygulayabilirsiniz. Ve e, böylelikle en azından kendinizi de motive etmiş olursunuz. İstediğiniz şey her neyse e, Yakın zamanda bunun için önemli bir fırsatın çıkacağını ve her şeyin böyle tık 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 rayına oturarak ilerleyeceğini özetle söyleyebilirim beyaz taşı seçen arkadaşlarım. Ama öncelikle kendinize dönün ve bir mola verin. Ancak o şartla gerçekleşecek gibi duruyor. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı, aynı zamanda abone olmadıysanız abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Merhaba sevgili yeşil taşı seçen arkadaşlar, açılıma tekrar hoş geldiniz. Burada artık dileğiniz her neyse, niyetiniz her neyse zamansız bir şekilde size iletebileceğimiz mesajlar neler? Aynı zamanda e, neler olabilecek, sizi bekleyen serüven nedir? Bu dilekle ilgili olarak en yüksek ihtimalleri görmek adına hazırladım bu kartları. E, bu arada ben normalde e, kartları e, seçtiğim anı da çekiyorum. Siz onları da görüyorsunuz. Ancak bugün halim yok. <laughs> Video editiyle çok uğraşmak <laughs> istemediğim için kartları önceden seçtim. Ee, inanmayan arkadaşlarım diğer videolara da göz atabilirler. Bir de bu e, kartları seçme aşamasını atladığınızı biliyorum. Çünkü ben de atlıyorum. <laughs> O yüzden yani çok problem etmezsiniz diye düşünüyorum. Siz de halden anlarsınız sonuçta. Ee, bu arada kanalda Eylül iki bin yirmi için tarot yorumları var. Bir de açıklama kısmında bir duyurum var. Onlara da göz atarsanız şahane olur. Evet, bakalım yeşil taşı seçenlerin dilekleri için. Hmm. Yani biraz <laughs> canımız sıkıldı. Ha, güzel. Güzel. Çok güzel. Gayet iyi. Yani şurası tabii bir şüpheye düşürüyor. Çünkü kılıçların sekizlisi e, artık tanıyorsunuz siz de kartları. Birçoğunuz birçok kanala üyesiniz biliyorum. <laughs> Yani kartlara aşinasınız. Kılıçlar serisi bu taroda hayatta başımıza gelebilecek aslında büyük felaketlerin <laughs> anlatıldığı e, seridir. E, ancak kılıçlar zihin dünyasını temsil eder. Aynı zamanda geçmiş zamandır, aynı zamanda hafızadır. Yani içinde bulunduğunuz durumla alakalı olarak, dileğinizle alakalı olarak e, uzun süredir bu niyetinizin olduğunu söyleyebilirim. Hatta belki de e, gerçekleşmek üzere olup gerçekleşmemiş gibi bir imaj da var. E, bir türlü tamamlanamamış gibi bir e, görüntü var burada. Çünkü sekiz e, numara olarak da ardından dokuz ve on gelir. O onlu seri biter ve saraylı kartlara geçilir. Sonra işte diğer seriye geçilir. Yani sekiz sanki burada bir tamamlanma e, anında bir tıkanıklık gibi bir durum e, söz konusu veya hiç tamamlanmadan, hiç e, başlamadan belki de kendi kendinizi kilitlemiş, e, kapatmış gibi bir haliniz var. Yani kılıçların sekizlisi bu bağlarından, e, geçmiş yaşamın toksik etkilerinden e, kurtulamayan insanlar için de e, bir temsilci karttır. Ama bunlar biraz da zihin dünyasıdır. Hatta çoğunlukla zihin dünyasıdır. Yani aslında durum öyle değil. Aslında bu iplerden kurtulabilirsiniz. Ee, ve kurtulacaksınız gibi duruyor. Dileğinizle de bağlantılı olarak. Çünkü yıldız kartı ve asaların üçlüsü bize zaten çok müthiş bir manzara çiziyor.
Öncelikle e, yıldız kartı, yani şuradaki bir Venüs e, temsilcisi olduğu için belki bir aşk ihtimalini e, e, bize yöneltiyor açıkçası. Aynı zamanda da bir dengeye geçme e, işaretidir de. Bakın bir yerden e, alıyor, bir yerden boşaltıyor vesaire. Yani iç dış alma verme dengesinin de e, temsili var burada. Ve aynı zamanda e, bazen gözyaşı anlamına gelse de genel anlamda sevinç e, gözyaşlarına da işaret eder. Yıldız kartı yaşayacağınız büyük dönüşümle bağlantılı olarak. E, asaların üçlüsü ise artık her şeyin yola koyulacağını, e, atılması gereken adımın atılıp hızlı bir şekilde ilerleyeceğinizi gösteriyor sevgili yeşil taşı seçen arkadaşlar. Yani buradaki bu denizci veya kaptan, işte her kimse gemilerini sürmüş, onları izliyor, ufka bakıyor, geleceğe bakıyor ve ardında da destekleri var, asaları var. Yani destekleneceğiniz ve dileğinizle ilgili olarak <clears throat> önünüze fırsatların çıkacağı ve bunları büyük bir dönüşümle birlikte yaşayacağınız bir süreç ve kısa olacağını düşünüyorum. Çünkü asalar hızların, hızın kartıdır. Burada al e, kartı, Grace ve Antoinette kartı geldi. E, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Belki de bu blokajı, bu kötü e, deneyimi e, olduğu gibi sizi iyileştiren bir deneyim olarak kabul ederseniz aslında önünüz açılacak gibi bir şey e, çıkarıyorum ben bundan. Tabii siz kendi yaşadığınızı daha iyi bilirsiniz. Bundan ders çıkarıp çıkarmadığınıza tekrar bir bakarsanız, dönüp kendinizi ölçerseniz ne demek istediğimi anlarsınız. Grace ve Antoinette meleği ise bu durumu düzeltmeye yardım etmek için diğer kişinin bakış açısını merhametle gör diyor. Belki de e, içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak bu Venüs'ten yola çıkarak bir aşk olabileceğine işaret ettim. Aklınızdaki veya hayatınızdaki kişi bir ihtimal olarak şuraya yazabiliriz onu. Belki de ikili ilişkilerde diyelim, genel anlamda dileğinizle ilgili olarak ikili ilişkilerinizde diğer insanların söylediklerine daha yumuşak yaklaşabilirsiniz. Çünkü sert bir süreçten geçtiğinizi ve tepkilerinizin o yönde ilerlediğini düşünüyorum. Bu aşkla ilgili de olabilir, herhangi bir durumla da ilgili olabilir. Çünkü dilek sizin, siz seçeceksiniz. Ee, onunla ilgili olarak onu düzeltmeye yardımcı olması açısından herkesin e, görüşünü, herkesin bakış açısını içinizde doğurduğunuz merhametle kabul ederseniz, alırsanız, evet bu ikisinin uyumu bu anlamda e, güzel oldu. Önünüze bakacaksınız ve ilerleyeceksiniz. Çünkü ilerlememek için hiçbir sebebiniz yok. Evet, beklediniz ancak sonuç değecek sevgili yeşil taşı seçenler. Yorumlara aldım kabul ettim yazmayı, hala abone olmadıysanız abone olmayı, like butonuna tıklamayı ve açıklama kısmında yer alan diğer videolara da göz atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.